Abi bu devlet niye bize önceden haber vermiyor?
Son 2 saate kala böyle sokağa çıkma yasağı ilan edilmez. 2 günlük mal aldık, bak mal şimdi hepsi çöpe gidecek.
Aynen öyle. Bak kıvırcığa bak abicim bak. Bu yarın vergi olacak. Çoluk çocuğumuzun rızkı ne olacak?
Pazarcı mısınız abi?
Pazarcıyız.
Pazarcıyız abicim.
Durum nedir peki?
Durum bak böyle, malımız elimizde patladı.
Konuş hadi konuş.
Ha, konuşuyoruz, konuşup da ne yapacağız?
Anlat derdini, anlat anlat.
Derdimiz Allah'tan başka kimse derman bulamaz.
Böyle bütün mallar çöpe gidecek.
5 liraya.
Mağduruz, mağdur.
5 lira, 5 lira, çilek 5 lira. 5 lira, 5 lira, çilek 5 lira.
5 liraya, 5 liraya. Mağduruz kardeş, mağdur.
Çek dayı çek.
Bak Çinliler bizi ne hale getirdi bak. Çinliler yedi bitirdi.
Bu saatlerde gaz almaya geldik yani. Koronadan herkes iç içe şu anda ölecek yani. Bir bakın. Takip mesafesini bile yetiştiremiyorlar yani insanlar. Çünkü üşüdüler, soğuk. Gece 12 olduğundan dolayı herkes bir telaş içinde efendim. Yani şu anda sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı iki gün sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı gazım yoktu. Kredi az yazıyordu, ondan dolayı gaz almaya geldim.